Türkiye'ye ait askeri kargo uçağının düşmesinin ardından dost ve kardeş ülke Azerbaycan destek için hemen yardım elini uzattı. Uçaktaki mürettebat sekiz Kasım'da Bakü'deki askeri geçit törenine katılan Türk F on altı uçağının bakım personeliydi. Peki kargo uçağı ne taşıyordu? İşte ilk kez duyacağınız, ilk kez öğreneceğiniz o detaylar.
Azerbaycan'dan Türkiye'ye gitmekte olan C yüz otuz tipi askeri kargo uçağı Gürcistan'a düştü. Dost ve kardeş ülke Azerbaycan ilk andan itibaren kazaya dair son derece duyarlı davrandı ve kapsamlı destek sağlamak için hemen devreye girdi. Özel kaynaklardan edinilen bilgiye göre uçaktaki mürettebat sekiz Kasım'da Bakü'deki askeri geçit törenine katılan Türk F on altı uçağının bakım personeliydi. Uçağa binmeden önce havalimanı güvenlik yönetmeliklerine uygun olarak en ince ayrıntısına kadar tüm prosedür ve kontrollerden geçirildiler. Uçak pazartesi günü Gence Havalimanı'na indi ve orada iki saat bekledi. Uçağın mürettebatı uçak güvertesinden veya havalimanı alanından ayrılmadı. Bu süre zarfında herhangi bir dış müdahale ya da uçağa yaklaşma durumu tespit edilmedi. Uçağın içerisinde sadece F on altı uçağına ait yedek parçalar vardı. Herhangi bir patlayıcı madde bulunmuyordu. Diğer yandan ilk gözlemler uçağın gövdesinde herhangi bir dış darbe belirtisi olmadığını gösteriyor. Uzmanlar patlayıcı cihaz olması halinde buna dair izin uçağın gövdesinde kesinlikle bulunacağına dikkat çekiyor.